Değerli izleyicilerimiz, Avusturya'da yenilikte ve öncülükte bir numaralı iletişim sektörü Aria Handy ve Kingphone'da yine yenilik söz konusu. Şimdi detaylı bilgileri alacağız. Yenilikten bahsedecekler bizlere.
Evet, yenilikler tabii her zaman bizdedir diyoruz, iddia ediyoruz, yine iddialıyız. Evet, Mtel operatörle anlaşma sağlandı. Mtel operatöründe kampanyaları paylaşmak istiyoruz sizinle. Özellikle Türkiye'ye gidecekler için kampanyamız başlamıştır. Aylık sadece 14 euro 25 centlik tariflerimiz devam ediyor. Burada sınırsız konuşma, sınırsız SMS Avusturya ve 15 GB internetleri var. 2 GB Türkiye'de internetleri var. Veyahut da özel tarifimiz sadece bizim şubelerimizde aylık 29.90'a sınırsız konuşma Avusturya, sınırsız SMS Avusturya, 30 GB internet hem Avusturya'da hem Sırbistan'da hem de Avrupa'da ve beklenen an 10 GB. Türkiye'de, ülkemizde de 10 GB internetlerimiz devam ediyor. Kampanyamız sınırsız konuşma, sınırsız SMS Avusturya, 30 GB Avusturya ve Avrupa ve Sırbistan'da bedava diyoruz. 10 GB da Türkiye'de internetimiz vardır. Bunları buradan paylaşıyoruz. Açılış ücreti yok ve yine servis pauşal sadece bize özel diyoruz, Mtel'e özel diyoruz. 12.90 ve istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Bunları buradan paylaşıyoruz.
Harika bir kampanya, yine ilkler sizde.
Tabii yine ilkler, yine King Phone ve Aria Handy öncülüğünde. Yalnızca bu kampanya bize değil, diğer bizim arkadaşlarımız var. Vorarlberg'de Kontel var ve Salzburg'da Millennium Shop var. Bu şubelerde de geçerlidir. Ama özellikle bu kampanya ilk ve sadece bizim şubelerimize geçerlidir.
Evet, Aria Handy ve King Phone şubelerinde detaylı bilgileri alabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Peki Durmuş Bey, Mtel operatöründe başka tarifiniz var mı?
Tabii az önceki bahsettiğim tarif sadece bize özeldi. Yine Mtel operatöründe aylık sadece 17 euro 77 sente sınırsız konuşma, sınırsız SMS 25 GB hem Avusturya hem Sırbistan'da ve Türkiye'de de 4 GB internetleri var. Yine açılış ücreti yok. Yine servis ücreti 12.90 diyoruz. Buradan paylaşıyoruz sizlerin aracılığıyla.
Teşekkür ederiz Durmuş Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, yine Aria Handy ve King Phone şubesinde sizlere süper bir yenilikten bahsettik. Detaylı bilgiler için herkese Aria Handy ve King Phone şubelerine bekliyoruz. Ve yayınımız Leobersdorf King Phone'dan devam ediyor.